Maşallah, maşallah. Hiç değişmemiş bu kız ya. Hala aynı güzelliği. Hala hanım hanımcık.
Sağ ol Hasan amca. Sen de çakı gibisin maşallah.
Aç mısın kızım? Bir şeyler hazırlatayım mı?
Yok Azade teyzeciğim, uçaktaydım ben. Tokum. Hiç kimseye de zahmet olmasın şimdi.
Siz hiç merak etmeyin Azade Hanım. Ben hemen Serap kızımızın sevdiği bir şeyler hazırlarım. Özlemiştir benim yemeklerimi.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ay, hala ne kadar güzel, ne kadar zarifsiniz.
Sağ ol canım benim. Sen de görmeyeli ne kadar güzel bir kız olmuşsun ya. Ay şu boya posa bak, şu gözlere bak. Bayıldım vallahi.
Gül, bir oda hazırla da Serap istediği zaman çıksın dinlensin.
Tamam Baran Bey, hemen.
Anlat bakalım, neler yapıyorsun? Nasıl gidiyor hayat gurbette?
Vallahi hiçbir yer insanın memleketi gibi olmuyor işte ama oralara da alışıyor insan. İşlerinde yolunda gitti çok.
Balık gözü mü?
Balık gözü.
Güzel mi?
Beni de mi çekiyorsun?
Makineye getirmedim.
Ne olur ne olmaz, kızdırmayalım kimseyi.
Ya balık gözü çekiyorum.
Ne?
Daha gitsin saatli geçsin yeter.
O ne demek?
Farklı bir şey.
Ya ama göstersene o kadar.
Bak. Aa, çok güzel. Balık gözü.
Gördün mü?
Yapalım mı Yağmur?
Tamam, aynen orada yapalım.
Bir uzaklaştırdım, tamam mı?
Stop.
Şu.
Omzuna. Biraz daha.
Şu.
Yok, tamam.
Tamam.
Evet, hazır, buyurun.
Buyurun Barış Bey, gelişinize.
Nuray bir miktar yaklaşsana.
Tabii.
Bir sırt sırta gel. Tamam.
Yani.
Hazır. Başlayacağız.
3. 3, 2, 1, oyun.
Baran Bey, Serap kızım için pazı borani, şakşuka bir de ekşili dolma yaptım.
Serap'ın en sevdiklerini unutmamışsın.
Dilan ses oldu. Bakıştınız. Dilan tabağı aldı. Turşu koyuyor.
Barış biraz daha yakına doğru bak. Evet. Kes. Tamamdır.
Hemen Yağmur'un Barış geldikten sonraki yakını alayım. Ondan sonra...
Tabağını yine koyduk yine. Aynen.
Gel.
Yağmur'un da geri...
O çocuğun kendi saçını çok kötü yapacağını düşünmüyorum çünkü.
Volkan yapıyordu.
Adam yıllardır bununla para kazanıyor. Modellik yapıyor yani.
Burası fazla falan.
Cihan ona diyor ki ben babama hiç sarılamadım, bilmem ne olmadı, duygularım konuşuyor, adam öyle diyor.
Evet. Yalnız Cihan'ın oradaki oyunculuğunu beğendim ben.
Oradaki değil mi?
Evet. Güzeldi. İlk defa bir duygu gördüm gözlerinde.
3 2 1 kayıttayız. Buyurun.
Birbirinizi gördünüz, yukarıya doğru bakın. Çadırdan çıksınlar. Kesin. Orada durdukları yerde elleri vardı, onları almadık.
Evet, ellerini alalım. Yasin ellerini alsana.
Onun ona bakışı, ona bakışı bir de.
Tabure ver.
Giderkenki bakışları.
Ver mantar.
Hadi bitiyor.
Yer 75'e.
75 hazır. Ver 75'e bu iş gönül huzuru içerisinde olsun.
Evet, hemen yine çağıracağım. Bir kamera Yağmur Hanım'ın yakını, bir kamerada. Pardon, bir kamera Barış Bey'in yakını.
Yok. Bir kamerada sandalye.
Yağmur.
Yağmur'un yakını Yağmur.
Yağmur tamam. İkili ve Yağmur Hanım.
Varsa var sana ne?
Şöyle geçer misiniz? Bak buraya bak bir resim yapalım.
Ne zannediyorsun?
Buyurun.
Buyurun bir gördük karşılıklı.
Yağmurcuğum gölge.
Ana unuttum.
Evet.
Ana unuttum lan Leyla. Gel böyle.
Biraz daha bu tarafa. Soluna Yağmur. Soluna. Tamam.
Gel.
Gir kayda. 3, 2, 1, oyun.
Rahatsız etmek ne demek? Nasıl yaparsın öyle bir şey? Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Bunun için mi hesap soruyorsun bana?
Evet.
Tartışmaya devam edin, bir şeyler söyleyin. Biraz daha. Tamam, kestik.
Sahne başındaki.
Yağmur ve Barış sahne
Tamam hocam.
Evet şuradan.
Yağmur Hanım geç var. Barış Bey var.
Gerek sandalye gelsin.
Evet. Barış Bey sağımızda olur kameranın. Bakış için Barış Bey sağımızda.
İçeri git, içeri.
Buyurun lütfen.
10 saniye.
Buyurun.
3, 2, 1, oyun.
Git Hasan al.
Hoppa. Mami hak etme Mami. Mami yürüyor ya.
Bir kez daha.
Hasan'ın yakını sonra Mami.
Evet. Hasan'ın girişiyle.
3, 2, 1, oyun.
Hasan'ın girişiyle. Hasan.
Kestik kestik, tamam yeterli. Barış alalım.
Barış Bey'in ilk görüşü anı.
Gel
Kapıdan çıktım. Gördüm.
Kostüme gidiyorlar şimdi.
Kudret'i al. Kudret'i alalım. Tamam. Sakin olun. Biz söyleyelim alacağımızı. Kudret'teyiz.
Aslan.
Hasan.
İşte yeni sanatçı mısın?
Gidiyor muyuz?
Tamam değil mi mikrofon?
Takılıyor bir saniye.
Ya Kadir.
Tamam. Herkes gittikten sonra sizin aklınıza gelecek. Tüm Mardin sokaklarında koştur. O değil mi? O anlaştık. Buyurun.
Bir daha Mardin'e gitmeyi düşünmüyorum.
Proje vazgeçmesene bireysel gideriz. Ben zaten bayramdan sonra ben Batman'a Sonra gelin İstanbul'da beraber döneriz.
Kayıt olacak. Hadi kız bırakın vedalaşın şu kızla. Koş koş koş. Böyle koş. Hadi.
Hemen çağıracağım.
Ağzına da koy bari.
Evet, Yağmur Hanım direkt orada. Barış Bey içeriden geliyor. Buyurun. Nuray Hanım'ı çağıracağım. Hemen Hanım'ı çağıracağım. Buyurun.
Ya gitsene.
Evet, şimdi giriyoruz kayda.
Barış Bey,
Burada Barış'ın girişiyle.
Evet. Kapı paketi açarken.
Sakın açma onu.
Saniye 29 1 1'e 1.
3.
2. 1. Kayıttayız. Barış Bey.
Sakın açma!
Sin hani.
Asla. Bak onda bir asla. Niye kıskanayım ki? Yani anladın mı? Hemen şey.
Asla.
Ama öyle asla değil. Asla.
Asla.
Ha, yani çok sıçramama.
Niye
Asla. Hani.
Asla.
Niye kıskanayım ki? Hemen evet hemen bir şey. Sonuçta üniversite. Hemen orada devam et. Şeyi saldır hani.
Sonuçta
üniversite arkadaşları bir arada.
Onların konuşacak başka şeyleri vardır. Ben sıkılırdım zaten.
O sırada siz şurada olacaksın Nalan'cığım. Aslı'nın olduğu yere seni saklayacağız. Oradan Nalan Hanım dediğimde dönüp bakıyorsunuz. Nalan Hanım şuraya geliniz. Gel. Çok güzel olmuş kız bu arada. Ne yakışmış eşarp.
Akşama ne yemek yapacaksın?
Ana işi.
Zeytinyağlı biber dolma, mantı, domatesli pilav, muhammara. Yanına da söğüş salata yapmayı düşünüyorum Azade.
O kadarına gerek yok. Baran'la Serap akşam yemeğe gelmezler. Onları hesap etmeden yap planını. Bunca zaman sonra bir araya gelmişler. Gezip tozarlar. Felekten bir akşam çalmak onların hakkı tabii ki.
Deyip çıktın Cadaloz.
Evet.
Sen de orada Kader bak dönsün, burada bir oyun kuralım. Döndü, üzüldüğünü anladı. Sonra sen hiçbir şey yokmuş gibi tekrar dön.
Tamam.
Dilan çıkması lazım. Evet. Şöyle Azade de çıksın. Bence Azade çıksın. Bir dakika dur. Bir reklam yapacağım.
Ben niye
Ha. Şöyle yapalım. Gel gel. Zeynep bir çık çocuğum, prova alıyorum. Şu huyumu öğren. Çık. Şimdi bozuldun ya. Sen çık önden. Önlerinden çık.
Hangi lafımda çıkayım hocam?
İşte son lafı. Son lafı bitti laflar. Felekten bir akşam. Çık şimdi önlerinden. Sen de izin ver. Şöyle gitti ya, bir gülümsersin.
Hazırsa babamı da birlikte getirip hastaneye geç kaldım.
Bir adım atacak ol. Şey Baran Bey oğlum.
Baran Bey oğlum. Gelin Hanım babanızla birlikte biraz önce çıktı.
Nasıl çıktı? Ben nereye çıktım?
Ben hastaneye mi götürdüm?
Ben hastaneye mi götürdüm?
Kader endişeli evet anlamında kafasını sallar, Baran'ın öfkeden gözü döner, Serap'a belli etmemeye çalışır, kan beynine sıçramıştır, yüzünde Dilan bunu nasıl yapar şoku vardır.
Evet.
Serap'ın Baran'ın yüzünü okumaya, tepkisini anlamaya çalışan halinden geçeriz. Kayıt olacak.
Çıkmıyorsun. Herkes böyle kalıyor. Buyurun kamera.
Evet, sahne 8 itibariyle buyurun.
Kayıt.
Bak nefessiz tek kalemde.
Abi hiçbir şey anlamadım.
Usta içeride. Konuşacağım içersin. Tamam, kayda geçiyorsa böyle olsun.
Arkadaşlar ben
Hatice.
Biraz da su içeyim.
Koltuk geri gelmiş. Biraz yaptı. Yaklaştırın.
Oturması ne olacak?
Yağmur. Evet. Barış bir otursana. Bir atayım hemen. 30 saniye.
Bu kadar uzak değil.
Yağmur. Gel gel. Dedim geldiğim zaman sağıma gelirsin olur mu? Tamam. Tamam yok kalkacağım. Ver bana. Tamam. Barış tamam. Suyu içip dönüş.
Gel.
Gel devam et gel. Gel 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 gel.
Yavaş yürü. Sen bizi çekiyor musun şu an? Komik mi değil mi?
O zaman ben de dahil.
Sen de dahil. Sen... O derken Dilan mı? O. O. Özel bir şey konuşacağım dedim. O önden git dedim kıza, sen bizi video çekiyorsun. Ya bu
Özele saygı saygı. Lütfen.
Kardeşlerimle bir şey konuşacağım dedim.
Bu beni hiç alakadar etmez diyor.
Akdeniz akşamları bir başka.
Dilan'la Baran'a takalım hemen.
Abi Sena Cihan da var.
Flashback, kaderle olan konuşmanızı hatırladınız. Unutamamış. İçinde dert etmiş bak. Çare düşünmüş. Adım atmış.
Görün kameralar.
O yüzden utandım.
Evet, sessiz olduk. 3, 2, 1, evet, buyurun.
Geçen yaptım.
Güzel, birbirinize bir bakın. Şaryo sola. Gel iyice sola. Gel gel. Niye durduk?
Buraya kapatıyordum hocam sahne sonu.
Hayır gel, sahne sonu yapacağım. Evet. Kes. Tamamdır. Şimdi sessizce şaryo paket. Hemen yakınlarını alalım. Baran gel.
Ben ne zaman eve gelmeye kalksam hep bir olay çıkıyor. Dağlar karşımızda kat kat büyüyor.
Artık olmayacak. İstediğin zaman çık gel. Bir daha asla geri çevirmeyeceğim seni. Ne zaman sıkılsan, bunalsan atla gel. Evinin kapıları sana her zaman açık kızım.
Baran'a bakabilirsiniz.
Kalsın biraz böyle uzun.
Biraz kalabilirsiniz.
Döndün önüne, tekrar bakacaksın sahne sonu.
Bir şey olmuş bu adama dediydi. Orada bir baktı, evet. Sahne sonu için göz göze geldiğiniz zaman.
Kestik. Son replik için de olur bu.
Tamam.
Hanife'ye.
Evet, Hilal Hanım için buyurun. Hilal Hanım sağımıza bakarsınız.
3, 2, 1, oyun.
Yine aynı yer. Bir sorun yok çok şükür. Çok sevindim dedi. Hilal Hanım bakabilirsiniz. Döndünüz. Ne oldu bu adama böyle demiştiniz. O anda siz de bakarsınız.
Kestik, tamamdır. Baksın biraz. Güzel, kestik. Şimdi Zümrüt'le şey girdi.
Şunun sesini kısın oğlum.
Ölüyor.
Hemen bir
Yağmur! Yağmur! Atıyor. Tamam, sıkıntı yok.
Kameranın önünü boşalt.
Şu örtüsünü, göğsündeki örtüyü biraz açsanıza. Tekrar aynı plana alalım sadece. Yok yani kıyafeti evet.
Bölüm bitti oğlum.
Ha, tek tek tek.
Çanta var, çantayı görüyor mu?
Tek, tamam. Tamam gel.
Buradan kapıdan giriş çıkış olmasın, görüyorum.
3, 2, 1, oyun!
Hakan görüyorum orayı dedim ya.
Buyurun Hasan Bey.
Burada
Bir tanesi burada. Yani bu değil. Şu ve şu.
Lütfen çıkar mısınız dedi. Çıktığında sen kaptın o tarafa geçtin.
Biraz.
Tamam.
Biraz lütfen.
Evet.
Sessiz oldu.
Hadi tamam hadi. Bırak yeri. Gençler.
Ayıptır lan.
Evet. Kamera. Kamera.
Parmağında da bir şey vardı ya, o yok mu?
Plaket.
Kablo var mı aslan?
Ne var mı?
Kablo.
50 50. Kablo.
50 kare.
Tamam tamam.
Evet hocam duyuldu.
Geldim yavrum.
Buyurun.
Bir saniye bekleyin.
Hemşire. Beklemiyorsunuz. Bir tane iki mi? Hepsi. Tamam mı? Tek ele değil.
Çekince Barış çıkar. Yani mücadeleyi bırak oluyor. Yani evet çık. Yani 2 saat uğraştırıyoruz orada.
Evet. Hadi sen buyurun lütfen.
Kamera.
Giriyoruz.
Tutabilirsin Barış. Yüzünü
Orayı bak. O oynatma bak. Nerede oynuyor?
Geç. Tamam.
Ama hayata dön.
Şöyle çift elle şöyle göğsüne bastırsaydın daha var.
Pardon. Yasin abi.
Yasin.